Merhabalar arkadaşlar. Bugün de günlerden salı ve tatiller, izinler bitti. Şimdi işbaşı yaptık. Biraz tedavilerimizi olduk. İşe geldik artık. İş sezonumuz açıldı. Ev temizliğine, büro temizliğine, hatta ve hatta inşaat temizliğine randevularınızı alabilirsiniz. Büyük camlarda kolaylık olsun diyerekten bu aparatlarla kolay ve temiz bir cam silme metodudur. Böyle inanın ki erişemediğiniz yerlerde çok güzel temizliyor. Polenleri, özellikle polen lekelerini alıyor. Arkadaşlar isminizi okuyamıyorum. Serkan Acar hoş geldiniz. Cengiz Civelek hoş geldiniz. Doğa harikası bir yerdeyim. Muhteşem bir yer. Ve şu anda temizliklerimi artık işime kavuştum. Tembellik bitti. Bu hafta doluyum. Haftaya 2 gün doluyum. Salı, çarşamba doluyum. Perşembe, cuma için randevu temizliğe ihtiyacı olan arkadaşlar perşembe, cumaya randevu alabilirler. Çünkü sezonumu açtım. Bu aparat çok güzel. Ve arkadaşlar şunu da göstereyim. İnce temizlik için aparatım nerede? Bir saniye geliyorum.
Arkadaşlar camlarda sinek pislikleri, harç pislikleri, çıkmayan lekeler olunca şundan bu şekilde kazıyıp gördüğünüz gibi, ama tabii ki cam parlama yaptığı için siz bunu göremiyorsunuz. Ama müthiş bir temizlik yapıyor. Bu benim elim ayağım. Bunu cam ocaklarda, cam yüzeylerde veya pürtüksüz, kırtık olmayan fayanslarda kullanabilirsiniz. Tekrar bir daha geçeyim. Kirini, pisini göreyim. Cam silmek ayrı bir sanat arkadaşlar. Kendimi camda usta görüyorum. Tabii ki herkesin yaptığı iş farklı. Fakat benim yaptığım iş, ben işimi severek yapıyorum. Her evi kendi evimi temizliyormuş gibi temizliyorum. Mürvet kaldırma! Mürvet kaldırma! Arkadaş tek başına koltukları kaldırmaya çalışıyor. Bir yerini inciltecek. Kaldırma diyerekten sesleniyorum. Evet. Nerede? Şimdi ikinci bezimizi takacağız. Hatta şöyle yapalım. Bunu alta takalım. Bunun nebinden. Püf noktalarımı da öğreniyorsunuz bakıyorum bu arada. Arkadaşlar dün bir şey oldu. Bunu anlatmadan geçmeyeyim size.
Adliyede küçük bir işim vardı. Gittim ve orada birisinden tanıştım rastgele. Bana derler herkesten muhatap oluyorsun. Ama kaçınılmazdı. Muhatap oldum. Bir tane bayan hüngür hüngür ağlıyor. Bir adamın elini tutuyor. Meraklı melahat olunca ben tabii ki gittim sordum. Bir derdiniz mi var? Yardımcı olabileceğim bir şey var mı dedim. Adam da ağlıyor. İki gözü iki çeşme. Kadın da ağlıyor. Ondan sonra biz dedi boşandık, onun için ağlıyoruz. Niye o zaman niye boşandınız dedim. Ailelerimiz istemiyor dedi. O yüzden boşanıyoruz. Ondan sonra bunlar boşanma kağıtlarını imzaladıktan sonra gittiler. Ama inanır mısınız, birbirlerinin gözlerine o kadar aşkla bakıyorlar ki. Kadının telefonunu aldım. Kadından daha sonrasında konuştum. Ben dedi eşimi çok seviyorum. Annemin yüzünden, kardeşimin yüzünden dedi ayrılıyorum dedi. Ben arıları sevmem. Arılar benim peşimde koşar. Ondan sonra ama nasıl ağlamak, nasıl ağlamak. Kadın daha sonrasında beni aradı. Ben de onlara dedim ki kocasına, abi dedim, karını çok seviyorsan bırakma. Tuttuğun eli dedim. Onun 6 yıllık evliler, 15 yaşında bir oğlu var. Ve boşandıkları gün evliliğe razı ettim. Gece geç saatlere kadar bayanla mesajlaştım. En yakın zamanda evlenecekler ve nikah şahidi ben olacağım. O sözü aldım. O yönden çok mutluyum. Evet. Camım harika oldu. Burası dolu vurgununa gelmiş. Evet. Camlarım tertemiz oldu. Arkadaşlar dediğim gibi burası doğa harikası bir yer. Çok güzel bir yer.
İşimi bitireyim. Erik ağacı var. Erik ağacına tırmanacağım. Bu çiçekler ekilecek. Muhteşem güzellikler. Ben ev temizliğini seviyorum diyorum ya. Çünkü ev temizliğinde ben eğleniyorum. Ev temizliğini çok seviyorum. Her gün değişik değişik yerlerde tozlu bir evi pırıl pırıl yapıp mis kokulu olaraktan teslim etmek benim işim. Diyorum ki temizlik benim işim. İhtiyacı olan arkadaşlar bana Messenger üzerinden ulaşabilirler. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.